Hepiniz yeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haftanın 3. videosundasınız. Yani inanabiliyor musunuz? Ben bir haftada 3 tane video atıyorum. Söz verdim mi sözünü tutarım. Bugün en yetenek gerektiren 3 karakterlerden, yani en yetenek gerektiren karakterlerle oynayarak 3 tane karakterimizi 1000 kupa yapacağız. Bunlar Kit olacak, Kenji olacak ve Darryl de 996'da kalmış. Darryl'i de 1000 yaparız. Eğer artarsa kupası da yetenek gerektiren başka bir karakter olan Lily'yi alırız yerine. Bunlar biliyorsunuz oyunda en yetenek gerektiren, asla dikkat dağılmasına gelmeyen çok önemli karakterler. Full fokus gerektiren karakterler. O yüzden hani özellikle bunları seçtim. Bu sezon arkadaşlar, sezon yeni yenilendi bu arada. 25 tane 1000 kupam var, böyle göstereyim. Bu sezonki hedefimiz 50 tane 1000 kupa yapmak olsun toplamda. Eğer yapamazsam da siz bana bir çekiliş verirsiniz arkadaşlar. Bir challenge falan verirsiniz, ne bileyim bir şey yaparız, çekiliş yaparız sizlere. Ama zaten 50 tane yaparım ama siz de bu videoyu bir 100 like atarsınız artık yani hani uzun süredir de video atmadığım için algoritma kafayı yemiş durumda. Videolarım az izleniyor, 400-500 izleniyor ama haftada 3 video atınca tabii ki bunu toparlarız gibi geliyor 1-2 haftaya ve tabii ki de ben böyle bir savaşçı alırsam karşıya Fang gelir yani. <laughs> Çünkü eğer ben mesela ne alsaydım, düzgün bir çar alsaydım karşıya Fang gelmeyecekti. Benim aldığım bu karakterler gelecekti. Yani şu an sinir bozulmamız elde değil. Yani kaç. Ne yapabilirim ki yani? Neyse Kenji ile Feng'i alırız. Sutu'yu da alırız. Shade'i de alırız. Shade diye bir karakter mi var lan oyunda? Aldım lan bunu. <laughs> Oğlum. Neyse. Çünkü benim oynadığım karakter saf yetenek gerektiren çok özel bir karakterdi arkadaşlar. Bak mesela şu an adam sinir oldu. Çünkü bu kadar yetenek gerektiren bir karakterle bu kadar iyi oynamama şaşırdı. Yani herkes oynayamaz arkadaşlar. Kaç topuk. <gasps> Eyvah. Vah vah vah. Birazcık kötü öldük. Beklemediğim şekilde öldüm. Duvara girdi lan. Çık lan duvardan. Ne oldu, canın azalınca bir R yaptın, hayırdır? İkimizin de menzili aynı ha, ona göre. Oğlum bunun ultisi çok hızlı oldu lan. E kanka, duvarda olman sana ne gibi bir yetenek katacak tam olarak söyler misin?
Kanka sen buradan çıkamayacaksın gibi. Ben öyle bir izlenim aldım. Vallahi bilmiyorum. Sende de var mı böyle bir izlenim? Ben öyle bir izlenim aldım. Canım da 7501. Yani o biri nasıl ayarladık bilmiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk zorlu maçımızı kazandık ve oyun da bize hediye olarak Süper Ender şey attı. Savaşçılarla daha çok video isterseniz arkadaşlar harbiden yoruma abi bu kadar yetenek gerektiren savaşçılarla bu kadar iyi nasıl oynuyorsun bize de öğret falan yazın yani. Bunlar arkadaşlar yılların birikimiyle elde edilen saf yetenek savaşçıları. Yani oyun bile bu savaşçıları hazırlarken demiş ki şu karakteri yapalım. İnsanlar az yetenek karakteri görsün. Öleceğim galiba ben. Heyecanlandık. Şimdi arkadaşlar bakın, Miko'yla taktik. Bunu zaten iyi oyuncuların hepsi biliyordur. İyi olmayanlar için hani yani oyuna yeni başlamışlar için falan göstereyim. Bir tane mermi böyle atarsanız o sırada alttaki barınız dolar. Rakibi böyle bir yaklaşma mermisi attıktan sonra böyle saldırırsanız gördüğünüz gibi o bar vurmuş olursunuz. Ama direkt saldırırsanız o barla vurmuş olmazsınız. O böyle bir taktik işte arkadaşlar. Size öğretmiş olayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Ultiyi keşke basmasaydım. Ne yaptım ya? Çok çok yanlış bir hamleydi. Bunun için inşallah pişman olmayız. Rakipte de çok önemli bir yetenek gerektiren savaşçı olduğu için arkadaşlar birazcık çelişki. Rakip de en az benim kadar yetenek gerektiren bir savaşçıyla oynuyor. Benim neden aklıma gelmedi? Çünkü arkadaşlar Edgar oyuna gelmiş ilk yetenek savaşçısıdır. Mesela oyunda yetenek gerektiren birkaç savaşçı var değil mi? Edgar oyuna gelmiş ilk yetenek gerektiren savaşçı olduğu için aklıma gelmedi. Ben o kadar eski değilim demek ki. Şimdi birazcık sessiz kaldım çünkü rakiple kıran kırana bir mücadele geçireceğimizi düşündüm. Aa, bir tane vurdum. O onda ölürsün sen. Adamsın. Şimdi rakipte önemli bir savaşçı var. Crow hiç yetenek gerektirmez. Colt da yetenek gerektirmezdi. Bunlar no skill karakterler arkadaşlar. Yani böyle no skill karakterlerini boşuna oynamayın zaten, zaman kaybı. Gördüğünüz gibi Crow gibi bir no skill karakterini oynarsanız böyle, ay orada öldürsün vallahi çok hoş şeyler olurdu. Benim zaten ultim de olmak üzere Crow gibi bir no skill karakterin üstüne atlayarak öldürmek de benim için ekstra bir heyecan verici olacak açıkçası. Ve tabii ki hiçbir şey yapamayalım. Ve ölelim. Çok iyi. Böyle no skill karakterlerle oynayan rakiplere acıyorum arkadaşlar öncelikle. Neden böyle bir no skill karakterini seçersin ki? Colt almış. Şey almış. Crow almış. Ama Edgar'a saygı duydum. O yetenek gerektiren bir savaşçıydı. Hatta o kadar saygı duydum ki taklit edeceğim. Ben de Edgar alacağım. Yani bu denli bir yetenek savaşçısını aldığı için rakibimi tebrik etmezsem olmazdı arkadaşlar. Özür dilerim. Diyorum böyle insanlara ya. Nasıl olur bir insan Dynamike gibi bir no skill'de oynar?
Şöyle gördüğünüz gibi fake'imizi attık. Dümdüz üstüne koştuk ve öldürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önemli bir skill karakteri benim gözümde Edgar. Herkesin yapabileceği bir durum olsaydı zaten herkes Edgar oynardı. Görüyorsunuz mu hiç Edgar? Her yer yetenek karakterleriyle dolu. No skill pardon. Üstüne doğru dümdüz koşup fake atıyormuş gibi yapıp dümdüz koşup bak şu an AFK taklidi yapıyor. Mermimi doldurdum. Hızlıca üstüne tekrar koşuyorum gördüğünüz gibi. Böylesine yetenek, özellikle şu anda rakipte no skill karakter olarak Dynamike olduğu için ekstra bir zorluk çekeceğimi düşünüyorum bu arada arkadaşlar. Yakıştıramıyorum insanlara böyle no skill'ler yapmayı. Gördüğünüz gibi hiç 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 olmuyor yani. Ayıp. Ayıp, beğenemedim. Beğenemedim. Evet rakip oha birazcık daha anti yok muydu ya? Böyle bütün antileri toplayıp bir araya ister gibi. Bu arada öldün kanka sen. Çok yanlış oynadı. Dümdüz öyle gelinir mi? Şimdi ultisi olmadığı için Clancy ile de bir şey yapamayacak. O yüzden ben hemen aksesuarımı basıyorum. Aynen hızlıca. Gördüğünüz gibi. Yani rakip de böyle bana anti olması bir şey değiştirmiyor. Gördüğünüz gibi böyle skill karakterleriyle oynayınca arkadaşlar otomatik zaten rakibi hani halt etmiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bu çok uzun süren bir maçtı. Gerçekten bu maçın ne kadar süreceğini bir bakmak istiyorum. Ne kadar sürdüğüne. Yani önemli bir maçtı gerçekten. Gördüğünüz gibi 31 saniye sürmüş. Bu da bir tesadüf mü diye soruyorsanız hayır arkadaşlar. Bu bir tesadüf değil. No skill karakteri var. Hop. Oba. Gördüğünüz gibi hemencik aldık. Pearl arkadaşlar gördüğünüz gibi bir no skill karakterini hemen rakip çekmiş. Hiç şey yapmadan, utanmadan, bunalmadan, sıkılmadan. Ama hallettik. Onu da hallettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aksesuarıma basacağım. Zaten bol bol var. Bol bol kullanalım. Bol bol varsa bol bol kullanmak gerekir. Gördüğünüz gibi oradaki suyu kullanarak skill karakterinin üstüne ekstra bir skill daha katmış oldum. Yani harbiden kendimi bu konuda bir tebrik etmek istiyorum ve inanılmaz. Oyunun en yetenekli isteyen karakterlerinden birisi olan Kenji 1000 yaptık arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Şu an hani böyle bir skill karakterini 1002 kupa yapıp en yüksek savaşçılar listesinde birinci sıraya koymuş olmak beni çok onur etti yani arkadaşlar. Hemen bir diğer yetenek gerektiren savaşçımıza geçebiliriz artık. O da tabii ki de Darryl oluyor. Bu arkadaşlar gerçekten önemli yetenek gerektiren bir karakter. O yüzden hani bunu no skill diyemeyeceğim asla. Bu maçı da kazandık. Harbiden.
Tebrik ediyorum kendime. Siz de bir alkışlayabilirsiniz arkadaşlar. Oo, mistik. Ver bakayım. Ne verdin? Vallahi çok lazımdı. İyi ki verdin ya. Bonnie'ye yeni kostüm çektim bu arada. Her yerden mücevher yağıyor arkadaşlar. O yüzden hani dedim ki Bonnie'ye bir kostüm çekelim. Kite de çilingir. Nerede lan bu Bonnie? Kite çilingir kit çekmiştim. Gördüğünüz gibi Bonnie'ye de şunu çektim. Çekmişken şunu şuraya alalım. Şunu şuraya alalım. Sinirlenme de dursun burada. Bir de bana Bo'nun pini çıkmıştı. Bo da bildiğiniz gibi bir no skill karakteri olduğu için onu da hemen bin yaptım. Bu da şöyle bir pinmiş. Cacık. Beğenmedim. Buradan da bayağı ilerlemişiz. 100 tane şey dursun. Rare, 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 rare. Ayıp ya. Ayıp, ayıp, ayıp. Ayıp. Hiç yakıştıramadım Supercell. Şimdi arkadaşlar, Dumagang abimden öğrendiğim kadarıyla 2 tanesini, hatta 3 tane olması lazım. Ben yanlış yaptım. 3, bunları aynı anda basarsanız efsanevi yapıyormuş. Bakalım. İkincisinden efsanevi veriyormuş. Dumagang abim yanlış söylemiş ama bazen tutuyor. Gerçekten Dumagang abimi izleyin. Aa, yalnız çok önemli bir şey oldu arkadaşlar. Benim Darryl'im de 1000 olmuş. Böylesine yetenek gerektiren savaşçıları 1000 yapmak için. Harbiden nerede lan bu Edgar? Buldum. O zaman arkadaşlar ne yapacağız lan? Yani Maisie'yi alayım diyeceğim de şu an çok gerek yok. Yetenek gerektiren bir savaşçı almam lazım. Maisie bildiğiniz gibi yetenek gerektirmiyor. O yüzden ikinci sırayı Mico alacağım arkadaşlar. Hani yetenek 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 sırasını yetenek no skill yetenek diye bölmek istemiyorum. O yüzden böyle yaptık. Rakipte gördüğünüz gibi birinci ve üçüncü karakterler no skill ama ikinci karakter gayet yetenek gerektiriyor. O yüzden hani bir 1'e 2 oranda olsa da rakibi bir tebrik etmek gerekiyor tabii ki arkadaşlar. Şöyle hemen buraya geldik. Şöyle rakibimizin üstüne atlayacağız. Ve şu an FPS drop'u yiyorum arkadaşlar. Hayır. Bir anlık olsa bile 144 FPS'ten düşmek. Şu an harbiden FPS drop'u yiyorum lan. Hayırdır. Böylesine yetenek gerektiren savaşçılarla oynarken FPS çok önemli arkadaşlar. Yani rakip şu anda çok yanlış bir hamle yaptı. Evet, aldım gördüğünüz gibi. O kadar yetenek gerektiren bir savaşçıyla oynuyor ki olduğum gibi dururken bile arkadaşlar zorlandığımı fark edebilirsiniz. Şu an direkt atlarsam çok yanlış bir hamle olur. Hiper şarjı, aksesuar ve ultiyi aynı anda basmam lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kombinasyonu aynı anda yapmanız lazım ki o rakip beni öldürecek. Vay canına. Orada o mermi bana değmedi. Yok. Bir an hani rakip böyle bir no skill karakteriyle böyle skill hareketler yaptığı için tebrik edecektim az daha rakibi. Ama gördüğünüz gibi bir no skill karakteri her zaman skill karakterinden güçsüzdür.
Bunu da almayı başardık arkadaşlar. Kitimiz de 1000 oldu mu? Kitimiz de 1000 oldu. Yes be arkadaşlar. Bugün 3 tane çok önemli yetenek gerektiren savaşçıyı 1000 yapmak gerçekten beni çok onurlandırdı. Kit'i hiç oynamadan Kit'i 1000 yapmış olmak da ayrı bir ironi yani harbiden. Nerede bu diğer 1000 yaptığım karakter? Evet arkadaşlar, bugün bu 3 karakterimizi de 1000 yaparak 28 tane sezon başında 1000 savaşçımız oldu. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 çarpı 3, 27, 28. Evet arkadaşlar. Bu sezon 50'ye doğru ilerliyoruz. Bence bu sezon 50'yi geçeriz arkadaşlar. Harbiden bu sezon kaça gelelim? 50-60 yaparız ya. 50-60 yaparız. Bu haftanın 3. videosu bu arada. Harbiden arkadaşlar unutmayın. Ona göre bu hafta 3 tane video göndermiş oldum sizlere. Gerçekten takdir edilesi bir sayı. Kendinize iyi bakın o zaman. Bu videoyu ben burada kapatayım. 69.919 kupaya da ulaşmışız. Ya daha önceden 70.000 olduğum için bir daha 70.000 videosu çekmek gibi bir hıyarlık yapasım geldi şu an ama bilemiyorum. Bana geçen Şeytan Drop'undan 8.000 hiper şarjı çıktı bu arada. 8.000 hiper şarjı çıktığı için bunu kullanmamak olmaz. 10 level 11 level yapayım 8.000'i. Normalde altınımı harcamazdım böyle bir karakter için. Çünkü bir no skill kendisi. Ve ben de 998'den düştü. T 2019'da. Bakın 1000 yazıyor lan. Niye 1000 yazıyor? Neyse. 998'den düştü. T 2020'li yıllarda hani. O zamanlar 8 bitin tekrar doğma aksesuarı yıldız gücü var. Ve şu kostümle oynuyoruz. Abi dönüyoruz sabaha kadar. Üf, ne zamanlardı. Güzel zamanlardı. Ama nasip değilmiş. Yapacak bir şey yok. Ben bunu asla max tier yapmam gibi geliyor. Ne bileyim, belki hepsini yaparken araya kaynar ama çok zannetmiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın o zaman. Hoşça kalın. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada kanal üyelikleri açık. Eğer üye olursanız videoda isminizi söylüyorum. Ona göre bay bay.